Videomuza hoş geldiniz. Emanet dizisinde heyecan dolu bölümler devam ediyor. Seher ve Yaman arasındaki yakınlaşma işleri oldukça iyi bir yola doğru sürükledi. İkili Yusuf'un doğum gününde de herkesi güzellikleriyle büyüledi. Seher ve Yaman'ın romantik dansı ve birbirlerine ettikleri iltifatlar ise içimizi meşetti. Peki gelecek bölümlerde bizi neler bekliyor? Yusuf'un doğum günü de yakınlaşan Yaman ve Seher herkesi büyüledi. Seher aşık olduğu Yaman'a karşı koyamayacak noktaya geldi. Seher'in Yaman'a karşı romantik sözleri ise hepimizin aklına hafıza kaybı sorunun son bulduğu hissini yarattı. Ancak işin aslı böyle olmayacak. Öncelikle Seher'in hafızası tam anlamıyla geri gelmedi. Seher'in bu durumu Yaman'a tekrar aşık olmasından ötürü. Ancak bu durum çok uzun süremeyecek. Seher'in hafızası tamamen geri gelecek ve ikili romantik aşk tatillerine kaldığı yerden devam edecek. Zuhal ve Canan'ın gidişiyle konağa geri gelen huzur hepimizi mutlu etse de işler yine karışabilir. Dizide bildiğiniz üzere mutluluk uzun süreli olmuyor. Aksilikler Yaman ve Seher'in peşini hiç ama hiç bırakmadı. İşte tüm bu durumu düşündüğümüzde Seher ve Yaman için endişelenmemek elde değil. İkilinin başına gelebilecek en büyük sorun Seher'in kötü anıları hatırlamasıydı. Şimdilik bu zor durum atlatılmış gibi görünüyor. Ancak kötülüklere hazırlıklı olmakta fayda var. Seher ve Yaman için işler iyiye giderken diğer tarafta da durum oldukça güzel. Volkan belası sonunda bitti. Ali ve Duygu için nefes alma ve soluklanma vakti. İkili Volkan'dan kurtulduktan sonra Yasemin'i tekrar özgür bırakmak için savaşacak. Bu zorluğu da atlattıktan sonra Ali ve Duygu'yu romantik bir dönem bekliyor. Tıpkı Seher ve Yaman gibi ikili de oldukça romantik sahnelerle bizi mutlu edecek.